Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video daha karşınızdayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, mor kuzularımızın değişimleri haftalık ortaya çıkıyor. Haftalık haftalık hayvan farkını koyuyor yani. bir kilo yemle yani yedi yüz elli grama başladık. Bir hafta on gündür bir kilo yaptık yemini. Maşallah hayvanlar boylanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bunu belirteyim. Bir de hype diyor. Hype'ye de bir puan verirseniz. Beğeni yapınca bir hype çıkıyor. Hype puan istiyor. Onda puan verin yani arkadaşlar onda.
Az bir şey bırak buraya. Çok az bırakmış.
Şurayı dağıt abi. Şurayı dağıtın.
Dök dök sen dök.
Dök sen Fehmi, dök, dağıt onu.
Tamam ya.
Dağıt dağıt dağıt. Şu alttan yukarı doğru dağıt. Aşağı doğru kayıyor. Ha. Ha, tamam.
Zaten mal rahat olur.
Ha, şimdi çok rahatladı. Şu o, o, şunu var ya Fehmi, şu demir tekenin ortasında at. Ortadaki yemi yemek için kafalarını sokuyor oraya. Arkadaşlar elimizden geldiğince mallarımızı kontrolünü, yemesini, içmesini, takibini hepsini yapıyoruz. Kış, kış, kış. Hepsini elimizden geldiğince yapıyoruz arkadaşlar. He, ben bakıyorum. Yani şimdi malın yemini döktükten sonra takip etmemiz lazım. Takip ediyoruz. Ee, rahatsız olan, yem yemeyen bunları hemen anında iğnesini yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ateşleniyor mal, yeri geliyor. Yeri geliyor, bir yerini incitiyor, kafası sıkışıyor. Ne bileyim, onlara anında müdahale etmemiz gerekiyor. İğnelerini hemen yapıştırmazsak e, mal hemen düzene girmiyor. Yani şu hayvanın iğnesini iki gün geciktirseniz mal ateşlense hastalık uzuyor. Hayvan zayıflıyor. Yani yeri geliyor artık sonu kasapta, mezbanede bitebiliyor. O yüzden yemi döktüğümüzü takip etmemiz lazım arkadaşlar. Onun takibini yapıyoruz. Hayvanlarımız da güzel. Yani şimdi şu tarz kuzulara on iki lira, on, on bir buçuk, on bir lira. Yani on iki liralık hayvan oldu benim gözümde yani. Şimdi bunun tüylerine, kangallarına o paralar isteniyor da.
Yani hayvanlar gelişimi çok güzel gidiyor. İşte bu ayın e, son itibariyle Allah'ın izniyle arkadaşlar bunları akıllı olup yapacağız yani. Sade yemeyecek. Artık boylandır, boylanmalarının son safhasındayız yani. Hayvanlar boylarını güzel aldı. Yemeler içmeleri güzel. İlaçları yapıldı. Ee, şimdi ikinci çelermelerine gireceğiz bunlara. İkinci çelermeden sonra e, gerçi çiçek vebayı da girdik. İkinci çelermeden sonra bir Deklomax daha gireceğim bu hayvanlar arkadaşlar. Ondan sonra Allah'ın izniyle besiye devam. Koyun da aldık zaten. Koyunlarımızın da seslerini duyuyorsunuz. Koyunlar meliyor. Yani mor kuzularımız bu şekilde. Bunun haftadan haftaya gelişimleri ortada. Yani bunların kesimler dört yüz bandındaydı arkadaşlar tavukların. Şimdi dört yüz elli dört yüz altmış bandına çıktı. Yani bu besi yapmak isteyen arkadaşlar soruyordu işte bu yükselir mi yükselmez mi, altına mı bağlamak? Abi ben şimdi altına bağlamış paranıza bir şey diyemem. Ama ben size şunu her zaman söylüyorum. Veya mesela bazısı faiz atmış. Ben bir şey diyemem. Onun hesabı sizde ama ben şunu söylüyordum. Besi de Allah'ın izniyle kazanır. Yani şu malı e, on liraya bile alsanız diyordum. Arkadaşlarımız arıyordu işte. on liraya aldığınızı düşün diyordum. Bu hayvan üç bin üç bin beş yüz lira yer diyordum. on üç bin beş yüz lira arkadaşlar. Bakın. on üç bin beş yüz lira. Yani bu hayvanın yüz tane hayvan koysanız, Allah'ın izniyle kırk kilo getirseniz, dört yüze kesseniz dört kilo dört on altı lira. Yani mal başı iki buçuk milyar, yüz malda iki yüz elli milyar lira e, en kötü bir kazancınız olur diyordum. E şimdi kesimi dört yüz elli lira çıktı. Şimdi o mal başı iki buçuk milyar lira oldu dört milyar lira. Anladınız mı arkadaşlar? E şu malda sen kırk kilo olarak hesaplıyorsun. Malda kırk iki kilo geldiğini düşün. Daha da fazla bir kazancınız olur. Bunu ben hep belirttim yani. Beni arayana, e, bana ulaşabilen, soran arkadaşlarım birçoğu bu tarz girmek isteyen arkadaşlarım hepsine ben tek tek belirtebileceğimi belirttim. Elimden geldiğince anlattım. Neyse o. Bakın ben hepsini anlatıyorum. Bakın haftalık en az bir bu malın bir tane videosunu atıyorum. Yaptığım iş ortada arkadaşlar. Farklı bir şey yapmıyorum. Yarın bir gün kesimde de oturup hesabını kitabını da yaparız. Bu mala ne yedirmişiz, ne içirmişiz onu da yaparım. Hepsini de ben açayım arkadaşlar. Yani şu koyunu bile ben misal beslemeli koyun yedi buçuğa almışım. Nakliyesi makliyesi yedi bin sekiz yüze, aracı parası. Ee, yani şu koyun dedim, şu dişi koyun arkadaşlar. Dişi dışarıdaki yeni getirdiğim dişi koyunlar.
Aa, bu koyun. Tekrardan belirteyim. Arkadaşlar yedi bin beş yüz liraya aldım bu koyunları. Bakın yedi bin beş yüz lira. Tanesi geldi bize. Bunu altı bin liraya da satanlar var. O biraz daha yaşlısı oluyor. Biz biraz daha gencini aldık. Kuzudan çıkmışını aldık. Yani çok yaşlıya girmiyorum. Çok yaşlı insanı yoruyor. Bazısı etlenmiyor, firesi oluyor. Allah'ın izniyle bu tarz hayvanın aşırı bir firesi olmuyor. E, bunları mesela yedi buçuğa aldık. Nakliyesi, simsarlığı, aracısı falan yedi bin sekiz yüz o civarda bize maliyeti var arkadaşlar. E şimdi bu, şu hayvanlar e, ne bileyim otuz iki kilo gelse şu an kesimi üç yüz seksen dört yüz lira arası bu hayvanın kesimi. E, otuz iki kilo gelse e, iki buçuk üç lira buna yedirseniz on bin lira. Yani mal başı iki bin lira en kötü bundan da kalır diye bekliyoruz yani. yüz yirmi koyun var. Yani iki yüz elli bin lira kalır yani. Ha, bu padokta şöyle, ha, şöyle gördüğünüz gibi şuraya yüz tane mal koymuşuz. iki yüz elli bin lira. üç ayda yani. doksan günde. Şimdi bunların da cernesini vurduk. Çelermesine gireceğiz. Ondan sonra yemini arttıracağız. doksan gün yem basacağız Allah'ın izniyle. doksan gün sonra kesim. Yani, yani bir insan bunu alabilir diye düşünüyorum ya. yüz hayvanı. yüz hayvan alma, elli hayvan al. Yani şu dişi koyun uygun ya arkadaşlar. Yani bulunduğunuz bölgede kasaplara bile rica etseniz, misal elli tane koysanız on on haftalık yine kestirebilirsiniz. İyi etlenenleri kestirmeye başlarsınız yani. Yani o şekilde. Yani her şeyi ben açık gösteriyorum. Yaptığım besileri açık gösteriyorum. Bakın aha kangal kuzularım. Şu kuzuları kırk dokuz kilo aldık biz. Bir parçası elli iki kiloydu. Bir parçası kırk dokuz kiloydu. O elli iki kilo gelenden ben otuz tanesini kestim. Küçükleri kaldı. Yani belki de o kırk beş kırk altı kilolukları kaldı. Daha küçükleri kaldı işte. Bakın karıştırdım. Bir kırkım yaptırdım. Allah'ın izniyle mal. E, ortalama maliyeti bana on liraydı. Birer buçuk torba yem yemiş arkadaşlar şu hayvanlar. kırk beş elli günde birer buçuk torba yem yemiş. Şimdi otuz beş kilo gelse dört yüz elliden kessem hesabını yapın. Daha çok para kalacak bana. otuz beş kilo gelse yani mal başı bir buçuk ayda iyi bir para kalacak yani. Haftaya Allah'ın izniyle bunları kesmeye başlıyor. Yani hayvan e, kendi kesesinden yiyor arkadaşlar. Senin kesenden yemiyor. Onu söyleyeyim. Anladınız mı? Şu hayvanı ben dokuz bin küsür aldım. dokuz bin altı yüz mi yedi yüz mi maliyeti var bunun nakliyesi falan. Ya on bin lira olsun. Ya üç bin beş yüz lira da yesin. on üç bin beş yüz lira. Şu an dört yüz elli lira kesim. Yani şimdi e, şu kuzuyu almaya kalksam on iki buçuk lira bu kuzu. on iki buçuğa ben şu anda şu durumda şu kuzuyu alsam e, e, üç bin beş yüz'e yedirsem e, fazla bir kar kalmaz. Ama bak aldığım zaman bir ayda bakın bu kuzu böyle boylandı. Onu demeye çalışıyorum bakın. on liraya alsanız Şu kuzu bir ayda inanın beş yüz lira yemedi yani. Yani on bin beş yüz liraya bana maliyeti yok. Bakın benim şu anda ben geri satmaya kalksam iki yüz kuzu dört yüz milyar lira en kötü karım var. Şu an hemen satsam bakın bir ayda yaptığım iş bu. Malın deklomaksını, çelermesini, vitaminini falan yaptık, çiçeğini. Aha. Sadece bir kilo iç yemi de yeni yaptım on gündür. yedi yüz elli gram yem veriyordum. Bu bitti. Bakın mal nasıl boylandı yani. Bunlar milli servet. Yani şu an insanlar inek koyamıyor. İneklerde misal riskli durum. İnsan inekten korkuyor. Bunu yapın. Veya inek alırsanız da dikkat edin yani. Hastalık var. Her adam ahırınıza kolay kolay sokmayın arkadaşlar. Koyunlar içeri bakın tekne koyuyorlar. Arkadaşlar hayvanlarımızın yemesi güzel hamdolsun. Şöyle bakın. Mesela bu video on, onuncu dakikasındayım şu an. on dakika zamanımızı geçirdik. Mallarımızın içinde bir sıkıntı, bir kusur yok. Hepsi yemini yiyor. Yani önlemini biz başta aldık yani. Bunların gerekli önlemlerini başta alırsanız şu anda bir sıkıntı yaşamazsınız. Başta biz malı getirdik. Mal hasta olmadan ilaçlarını yaptık. Çelermeden çelerme ilacını yaptık. Ne bileyim mal gelişsin diye iç dış parazitini yaptık. Yani belki pire vardı, belki kene vardı hayvanda, bilemeyiz. Kıl kurdu vardı, bilemeyiz. Bunları yaptık. Bu ilaçlarını Deklomax yaptığın zaman bunlara yararlı yani Deklomax. Bunları yaptık. Ne oldu? Bakın kafamız rahat. Mal artık gelişiyor. Hamdolsun ha. Allah'ın izniyle şu an malı gelişimine bıraktık. Yani bir de piyasada elinizden gelince hesaplamaya bakın yani. Besi yaptıktan sonra, mal etli olduktan sonra her şekilde satılıyor Allah'ın izniyle. Yani bir canlı bir piyasa var. O piyasadan yani hiç satamazmışım. beş lira aşağıda hemen tak diye satarsın. Piyasası belli hayvanın yani. Şu an Antep iki yüz elli iki yüz elli beş lira. Etli mal. En kötü ha burada da canlı kilo satarsın.
Hem malı gözlemliyorum arkadaşlar burada, hem de size bir video çekiyorum yani. Hem gözlemlememi yapıyorum hem de videomu çekiyorum gördüğünüz gibi. Yani kendiniz de görüyorsunuz bakın. Arkadaşlar bunun içinde bir tane toparlayanım var. Onda e, bacağın iç tarafında yara çıkmış. Herhalde kırktırırken kesmişler. Onu da görmemişiz. Orada bir apse yapmış. Onda ilaçlarını yaptık hamdolsun. Mal düzeliyor ama. Mal düzeliyor. Antibiyotik tedavisini yaptık. Yara spreyini sıkıyoruz. O da düzeliyor. O da kırkılırken bacağın iç tarafına kırkım makinesiyle kesmişler. Onu da kırkımcı kardeşlerimiz söylememiş. Aslında sıcak sıcağına yara spreyi sıksaydık yani o ne olurdu? İki gün üç gün sıkardık yara spreyini sıcak sıcağına, hemen düzeltirdik. Ama oraya sinek konuyor. Hayvan da yaladıkça artık yarayı açıyor. İltihap kapmış yani. İşte söyleseydi biz onu Allah'ın izniyle o duruma getirmezdik yani. Ama işte mal e, iyice toparladı lan, tırnağına falan bakıyoruz, bir şey yok. Sonra bir baktık bacağın iç tarafı artık e, köpürmüş yani et hayvancağızın. Ama yapacak bir şey yok. Oluyor. Ya önemli olan şöyle malı besiye koydunuz arkadaşlar. Fire vermemek. Şimdi biz burada iki tanesini kestik. Bir tanesi şu teknenin içine düşmüş. Ayağını incitmiş. Arka ayaklarını incitmiş. O yüzden kestik. Ee, bir tanesi de delibaş olmuş. Kırkarken yani yeni getirdiğimizde delibaşmış. Herhalde içine koymuşlar. Bir de öyle oldu. İki tane kestik yani. Yani onun dışında bir firemiz yok. Yani bundan sonra da öyle bir firemiz olmaz. Zaten hani bir sıkıntı olsa kessek de Allah'ın izniyle aldığımız parayı kurtarırız yani. Demek istediğim o. Bu dakikadan sonra Allah'ın izniyle fire saymayacaksın. Aldığına verdim sayacaksın. O şekilde olur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi besim mallarımızı da bu şekilde çektik. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler. Bir de dışarıya çıkalım. Dışarının yemleri dökülüyor. Bakın şurada bir hamdanı koyun yeme girmiyor. Bakın hemen yeğenim ilacı gösterdi, geldi, geliyor bakın. Bakın şu koyun yeme girmiyor. Hemen hemen müdahale. Ya ha ona vur vur.
Yapıştır. Bakın gördüğünüz gibi yeni getirdik. Böyle işte bu çok yaşlı olsa bunun gibi en az yirmi tane çıkıyor arkadaşlar. Çok aşırı yaşlı olsa. Bakın bir tanesi de burada duruyor. İşte bu da bir nevi ne oluyor? Yem değişikliğinden böyle sıkıntı yapıyor. Şimdi bu hayvanı ben direktmen dışarı yayılıma sürsem bu hayvan yayılır. Direktmen yayılıma süreyim, bu hayvan yayılır. Ama yeme alışacak, yapacak bir şey yok.